44 Tabak Aşk programının bu haftaki konuğu Gökhan Yanık eşine sürpriz yemek yapmak için Elif Tapan'dan yardım istedi. İkili fesleğenli çıtır patlıcan, nar ve zeytinli salata ve biberiyeli shiitake mantarı yapacak. worldtravelchannel.com/44tabakask adresinden bizlere ulaşan Gökhan Bey şimdi Elif Hanım'la beraber alışverişe başlıyor.
Şimdi telefonda konuştuk hani bu yaz menüsü, yaz sıcağına uygun bir şeyler yapalım diye hani atıştırmalık şeyler demiştik.
Evet.
Bence güzel bir menü olacak.
Hı hı.
Narlı zeytinli salata.
Hmm.
Bunu kişnişle veya maydanozla yapabiliriz.
Hmm.
Onu hangisini tercih edersiniz acaba? Kişniş.
Kişnişi tercih ederim, evet.
Çok tercih. Çünkü çoğu kişi sevmiyor. O yüzden ben de hani iki türlü de öneriyorum.
Evet.
Ondan sonra shiitake mantarı yapacağız. Biberiyeli, sarımsaklı.
Hmm.
O da çok lezzetli ve tek başına bir yemek bile olabilir yanında salatayla.
Evet.
Bir de ne yapacaktık? Fırında çıtır patlıcan.
Ha,
Çıtır patlıcan. O da güzel bir domates sos yapacağız.
evet.
Üzerine mozzarella peyniri, keçi peyniri veya kaşar peyniri falan koyup fırınlıyoruz.
Hı hı.
Önce patlıcanları fırınlıyoruz. Sonra peynirle fırınlıyoruz. En sonunda fesleğen koyuyoruz üstüne. Şuradan shiitake mantarı alalım.
Evet.
Ben çok seviyorum shiitake mantarını. Çok lezzetli bir mantar. Bunu yıkamadan pişireceğiz.
Hı hı.
Ben limon alayım. Siz de buradan kişniş alın.
Tamam.
Bir dakika, liste de yapmıştım da. Sonra nerede kalmışız? Buradan narımızı aldık. Onu aldık. Şimdi limon da aldık.
Limonumuzu aldık.
Patlıcan alacağız.
Aa.
Geri geri gidelim. Patlıcan. Onu da şöyle alıyorum. Mozzarella peyniri alıyoruz. Şurada. Dediğim gibi alternatif peynirler kullanılabilir.
Hı. Evet.
Ne aldık? Süt alacağız. Galeta unu, domates.
Tamam.
Aslında çok fazla malzeme öyle var gibi ama patlıcanınki biraz çok. Diğerleri daha azar azar.
Şuradan devam edelim. Şuradan da bir küçük süt alalım. Herhangi bir tane küçük süt.
Hı hı.
Yok yok, en küçüğünden.
En küçük.
Evet. O da güzel. Hafta sonu bayağı kalabalık alışveriş değil mi?
Kalabalık değil mi?
Bir tane domates alalım şuradan.
Evet. Evet.
Evet, ta kendisi. <laughs>
<laughs>
Sanıyorum bitti. Mutfağa gidebiliriz.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
İyi. <laughs> Merhaba, 44 Tabak Aşk'ta bu hafta Gökhan Bey'le beraberiz. Kendisiyle az önce buluştuk. Atıştırmalık bir menü yapmaya karar vermiştik. Malzemelerimizi hazırladık. Yemek yapmaya geçmeden evvel önce Gökhan Bey'i tanıyalım biraz. Hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Samsun'da doğdum. Genelde çocukluğum mutfak içinde geçti.
Aa, ne güzel.
Evet, Karadeniz'de kadınlar kız erkek bakmadan mutfağa çocukları alıyorlar ileride öğrensinler diye. Ben de o açıdan şanslıydım.
Güzel bir şey tabii.
Daha sonra Samsun'da tıp fakültesi okudum. Doktor olduktan sonra 2 yıl kadar hastanede çalıştım.
Evet.
11 yıldır da İstanbul'da özel bir şirkette danışmanlık yapıyorum.
Çok güzel. İstanbul'un yenisi sayılırsınız o zaman.
Evet, yenisi sayılırım. Bir 6 yıl kadar önce işte hayat arkadaşımla tanıştım.
Bugün sürpriz yapacağımız hanımefendi.
Evet, ona sürpriz yapacağız. Sevcan adı.
Sevcan Hanım ne işle meşgul?
O da bir bankada çalışıyor. O da para işleriyle uğraşıyor.
Güzel.
Evet.
<laughs> Peki evde yemekleri kim yapıyor?
Evde yemekleri ben yaparım genelde.
Öyle mi?
Evet, eşim de güzel bazı şey, özellikle zeytinyağlıları yapar.
Güzel.
Ama çoğunlukla mutfak benden sorulur.
İyi güzel. Bugün seçtiğimiz şeyler zaten pek daha önce yapmadığınız şeyler anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Benim için öğrenmek iyi olacak.
Konuşmuştuk onları. İyi, çok güzel. İyi ki geldiniz programımıza. Bugün ben yapacaklarımızı bir seyircilerimize hatırlatmak istiyorum. Üç tane hem televizyon önünde maç seyrederken yenebilecek gibi veya garnitür gibi yapılabilecek gibi veya biraz daha büyük hazırlayıp bir ana yemek olabilecek gibi 3 tane değişik lezzet hazırlayacağız. İlk yapacağımız patlıcan, çıtır patlıcan fırında yapılıyor bu. Kızartmayacağız. Dolayısıyla sıcak yaz günleri için ideal bir tarif diyeyim. Şimdi patlıcanımızla başlıyoruz.
Bu haftanın konuğu Gökhan Yanık, eşi Sevcan Hanım için Elif Hanım'la beraber mutfağa giriyor ve ilk olarak fesleğenli çıtır patlıcan yapmaya başlıyor.
Gerekli malzemeler: 2-3 patlıcan, yarım demet fesleğen, 100 gram un, 2 yumurta, 50 mililitre süt, 150 gram galeta unu, 1 tutam pul biber, 1 tutam kuru kekik, 1 tutam kuru fesleğen, 1 tutam tuz ve bir ufak paket mozzarella peyniri veya keçi peyniri. Domates sos, 2 domates, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam tuz, 1 tutam karabiber ve yarım demet fesleğen.
Şimdi buradaki kuralımız şöyle. Ben bir şey yapmıyorum. Her şeyi beyler yapıyor.
Güzel.
<laughs> Patlıcanları ilk önce şeritli olarak soyacağız. Bu bizim şef bıçağımız.
Tamam. Oo.
Şimdi şöyle yapalım. Bir tane göstereyim.
Hı hı.
Şurasını keseriz. Ondan sonra bunları şeritli olarak soyuyoruz. İsterseniz bıçakla da soyabilirsiniz. Bu zor gelirse. Küçük bıçağımız da var.
Evet.
Bunda da daha kolay olabilir.
Okey.
Yani bir soy bir soyma yapacağız. Sizin branşınız ne?
Ben pratisyen hekimim. Uzmanlık yapmadım. 2 yıl çalıştıktan sonra ilaç sektörüne geçmeyi kararını öğrenciyken vermiştim zaten.
Evet. Ha, güzel. İstanbul'da olmaktan memnun musunuz?
Tabii İstanbul güzel bir şehir. Uzun süre İstanbul dışında küçük bir yerde yaşadıktan sonra İstanbul mu?
İyi geliyor.
Evet, fırsatlar var.
Trafiğine rağmen. Tabii.
Muhakkak her şeyin bir kusuru oluyor.
Evet. Eşiniz nereli?
O da Eskişehirli. O da üniversiteyi burada okumuş. O benden daha uzun süredir İstanbul'da yaşıyor.
Evet. Aileniz Samsun'da mı hala?
Ailem halen Samsun'da.
Aslında bize iki tane yeter biliyor musunuz? Bunu evet yapmasak da olur.
Öyle mi? Tamam, güzel.
Onu alayım. Şimdi bunları şöyle aşağı yukarı bir parmak kalınlığında bu şekilde kesiyoruz.
Hı,
Şimdi bunda ne yapıyoruz? İlk önce bunları una bulayacağız ve sirkeleyeceğiz.
güzel.
Biraz un koyuyoruz. Bir tane gösteriyorum yine.
Hı hı.
Una buluyoruz. Hepsini birden de atabiliriz. Sonra bunu böyle silkeliyoruz güzel kalmayacak şekilde.
Tamam.
Ondan sonra ikinci bir karışım yapacağız. Yumurta ve süt. Bir tane de yumurta.
Şimdi bu karışıma istediğimiz baharatları koyacağız. Ne koyabiliriz? Tuz, biraz pul biber ve kekik mesela güzel yakışacaktır.
Evet.
Şimdi buraya siz baharatlardan atın istediklerinizi.
Tuzla, az tuzla başlayalım.
Tuz. Tuzlarınız nasıl?
Uzun süredir dikkat ediyorum. Çünkü ailemde tansiyon hastalığı olduğu için sürekli az kullanıyoruz.
Evet. Ama tuzu tamamen de kesmemek lazım.
Tamamen kesmiyoruz.
Çünkü değil mi? Vücut için sağlıksız bir şey tuzsuz bırakmak.
Tabii tabii. Evet. Sonuçta özellikle yaz ve sıcak zamanlarda gereken bir mineral.
Evet, şimdi o aynı baharatlardan şeye de koyabiliriz. Yani baharatı ister buna ister galeta ununa koyabiliriz. Biz ona da koyduk. Biraz da buna koyalım. Çünkü çok koymadınız.
Hı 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 hı.
Şimdi bir üçüncü karışım daha yapacağız.
Buna
Onu da şuraya koyuyoruz. Galeta unu.
hı,
Biraz da baharat buna atalım şimdi.
evet
Yani biraz kekik, biraz pul biber. Yani çok az tuz biber de koyabiliriz. Ondan sonra bunları da gene birkaç tane birden alabilirsiniz. Çok güzel oldu.
evet
Bunu şimdi 180 derece fırına atıyoruz. Bir aşağı yukarı 15 dakika kadar. Üstü çıtır olacak ve içleri yumuşayacak. Onu biraz göz kararı da bakmak lazım. Her fırın ayarı değişik olduğu için.
evet
That makes you feel very bad.
Şimdi patlıcanları fırına koyduk. Domates sosa geldik. Hazır mıyız?
evet, hazırız.
Bugünkü en zor etaplardan biri sarımsak.
<laughs> Sarımsak.
<laughs> Sarımsak ayıklıyoruz. Şurada daha büyük taneler var gibi geliyor bana.
Evet. Büyük taneler biraz daha kolay oluyor dıştakiler.
Daha kolay olacak, evet.
Evet.
Hiç sevmediğim bir şey de şu sarımsak ayıklamaktır. <laughs> Yemesi güzel ama gerçi şimdi bir sürü pratik şeyler çıktı kolay soymak için falan.
Yemesi güzel, lezzeti güzel ama evet. Doğru. Ben genellikle biraz suda bekletiyorum sarımsak kullanacağım zaman. Biraz daha kolay oluyor soymak bıçakla.
That makes you feel very bad.
Üniversiteden sonra direkt İstanbul'da mıydınız?
Yo, üniversiteden sonra 2 yıl Rize Pazar'da devlet hastanesinde çalıştım.
Hmm. Ha, güzel. Karadeniz'de devam yani.
Karadeniz'de devam ettim.
<laughs>
Ondan sonra İstanbul'a geldim.
Peki Karadeniz yemeklerinden en çok ne seviyorsunuz?
Aa, Karadeniz yemekleri en çok tabii hamsi.
<laughs> Değil mi? Doğru.
<laughs> Evet,
Hamsili pilav falan. Şimdi onları daha doğrayacağımız için henüz fesleğeni uzatmıyorum.
tamam.
<laughs> Şuradan bir iki tanesini doğrayalım.
<laughs> Seçip.
Peki nasıl tanıştınız eşinizle? Onu sormadım.
Ah. <laughs> Ortak arkadaşlarımız aracılığıyla tanıştık. Arkadaşlarımızla, yani ben arkadaşlarımla akşam hafta içi öyle eğlenmek için dışarı çıktığımızda
İyi oldu. Yeter. İstanbul'da.
İstanbul'da, evet, karşılaştık. İlginç bir şey oldu. Ben yemek yapmaya meraklı olduğum kadar fotoğraf çekmeye de meraklıyım.
Ha, ne güzel.
Tesadüf, evet.
İlgi alanlarımız ortak. <laughs>
<laughs> Tesadüf o günlerde bir ekmek yapıp fotoğraflamıştım.
Kendiniz yap. Kendin pişir, kendin ye oldu yani.
Evet, buluşacağımız yere yakın yerde de tab ettirmiştim.
<laughs>
Yani o fotoğrafları işte alıp ondan sonra arkadaşlarla buluşmaya gittiğimizde ilk tanıştığımız şeyde toplantıda öyle bir şey oldu.
Bu dijital kamera öncesi oluyor o zaman.
Herhalde evet, evet.
<laughs> Tam ettirmek deyince.
Dijital kameraya biraz daha geç başladım.
<laughs>
Daha çok slide çekiyordum yani diye.
Evet. Ya ben eski fotoğrafçılığı özlüyorum aslında.
Evet, evet. Şimdi ama çok kolaylaştı.
Sonra fotoğrafı görüp beğendi mi? Nasıl bir şey oldu? Biraz zeytinyağı koyuyoruz.
Sonradan söyledi tabii bana. Hani biraz garipsemiş. <laughs> Alışık olmadığı için.
Niye?
Bir erkeğin hani hem ekmek yapması, sonra da onu fotoğraflaması biraz garip gelmiş.
Ben sonra fotoğraf.
Ama iyi ki ilginç gelmiş. Yani sonradan görüşüp sohbet etme fırsatımız oldu, tanışmak fırsatımız oldu.
Tabii. Değişik tabii.
Evet, şimdi
Şimdi onu oraya koyuyoruz. Sonra ne kadar flört ettiniz?
bir süre <laughs>
<laughs> Bir süre peki.
tarihler konusunda çok iyi değilim hafıza.
<laughs> Evlilik yıl dönümünüzü biliyor musunuz?
<laughs> Tabii tabii.
Ha, iyi. O zaman. O yeterli.
Okey.
Kadınlar da tam tersine çok hani neredeyse saatiyle bile hatırladığımız için biz böyle şeyleri hatırlanmayınca alınma sebebi oluyor.
Çok çok evet. Evet.
Ay sen demek önemsemiyorsun da hatırlamıyorsun <laughs> falan.
<laughs>
Şimdi o biraz renk alsın diyelim. Şunu hemen böyle, ama dikkat edin çok sıçramasın üstünüze.
Tamam.
Şimdi bu arada şunun üstüne bir tane yeni tahta koyalım.
Hı hı.
Mozzarella'yı keseceğiz patlıcanlar için. Onu da patlıcanlar dilim şeklinde.
Dilim şeklinde
Patlıcanlar çok büyük değildi. Herhalde şöyle falan yapsak.
birkaç tanesini, evet.
Ay ang pinakamagandang.
Mozzarella'ları kestik. Domates sos hazır. Bir patlıcanları çıkartıp bakacağız şimdi. Değil mi?
Evet.
Evet, bakalım patlıcanlara.
Bakalım.
Evet. Gayet güzel. Buraya koyabiliriz. Gayet iyi. Tam istediğimiz gibiler. Şu tepsiye değmeyelim. Şuraya bir yere koyalım bunu. Bunları üzerine azar azar sos koyuyoruz. Nar ve zeytinli salataya geldik. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi Gökhan Bey'i nar ayıklatmakla başlıyoruz işe.
Gökhan Bey eşine nar ve zeytinli salata da hazırlayacak. Gerekli malzemeler: 2 adet nar, yarım ölçü yeşil zeytin, 6-7 adet arpacık soğan ve 135 gram iri çekilmiş ceviz. Sos, 2 yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 75 mililitre zeytinyağı, 1 tutam tuz ve 1-2 tutam pul biber.
Nar ayıklamak da oldukça zor bir iştir, değil mi?
Evet.
Şimdi bunun içine zeytinleri doğruyoruz. Birkaç tane arpacık soğan doğruyoruz.
Hı hı.
Ceviz, hepsini doğrayıp doğrayıp atacağız.
Evet.
Ve çok lezzetli bir sosla karıştıracağız. Şimdi sıradan gidelim.
Önce zeytinleri
Önce zeytini yapalım. Şimdi demin gösterdiğim formülle yapabiliriz bunları. Hani şöyle göstermiştim ya ama nasıl kolay gelecekse.
deneyelim bakalım. Evet.
Başlayayım bir. Sonra gelelim kişnişe. Onları da atalım. Biraz iri kalabilirler.
Evet. Güzel.
Tadı gelsin istiyoruz. Oh nefis.
Evet. Güzel.
4 tane falan yapsak geçecek. Bunu şimdi ama öyle yapmayacağız artık.
Evet.
Salata güzel oldu. Sosa geçmeden şu fırına atmıştık. Ispanak diyorum. Patlıcanları çıkaralım. <laughs> Sıcaktan ben de ne dediğimi bilmiyorum.
Evet.
Manuel klimamı çalıştırayım. <laughs> Oh, harika görünüyorlar.
<laughs> Evet. Oldukça güzel gözüküyorlar.
Şimdi bunları fesleğen koyacağız. Bir tane gösterelim burada.
Hı hı.
Sonra biz onu sofraya koymadan kalanını yaparız. Buradan seçiyoruz. Ondan sonra şöyle bir şeyin yardımıyla, kürdanla falan da olabilir.
Hmm.
Böyle yapacağız.
Okey.
Tamam mı?
Evet.
Bunu şimdi alalım kenara. Sosa devam edelim.
Tamam.
Evet. Eşin gelmesi de yakınlaştı. Biraz onun için ben de öyle hızlanmaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi hemen şu limonu kesiyorsun. Bu bizim sıkacaklarımız ve ölçülerimiz çok pratik.
Evet.
Yani hem sıkıp içinde sosu yapıp ne yaptığımızı da görebiliyoruz.
Hı hı.
Aşağı yukarı 2 kaşık kadar limon suyu lazım bize. Limonla nar ekşisi eşit ölçüde koyacağız. 75 mililitreye kadar zeytinyağı, tuz ve pul biber koyacağız.
Salata da hazır. Geldik shiitake mantarı ve biberiyeye.
Bu güzel yemeklerin yanına Gökhan Bey son olarak biberiyeli shiitake mantarı yapacak. Gerekli malzemeler: 15-20 adet shiitake mantarı, 2 dal taze biberiye, 3-4 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam tuz ve 1 tutam taze çekilmiş karabiber.
Shiitake mantarı çok lezzetli ve çok faydalı bir mantar. Kendi başına o kadar lezzetli ki çok bir şey katmamıza gerek yok.
Evet.
Bu sarımsakları biraz küçülteceğiz. Ama şöyle yapabiliriz. Hani onu bütün bütün yemek istemez belki eşim veya sen. Sadece ikiye kesebiliriz. Çünkü böyle de lezzet verir.
Hı hı. Evet.
İsterseniz yersiniz, istemezseniz yenmemiş olur.
Evet.
Biraz da biberiye şöyle bütün olarak da kullanacağız. Biraz da makasla gene keseriz içine.
Hı hı.
Bir de en son üstüne de biraz taze atacağız. Atalım sarımsakları. Şunu da alalım yine.
Evet.
Peri serisine devam. Mantarları da atıyoruz. Şimdi biberi çok atmıyoruz başında ki yanmasın diye. Biraz şöyle, biraz da yine buna kesebilir misin içine?
Tabii.
Burada bu kadar basit bir şey yani.
Evet.
Sonra üstüne biraz da taze biberiye koyacağız.
Hı hı.
Ama o kadar lezzetli ki ya, bunun yanında bir yeşil salata. Artık her şeyi bir araya getirip sofrayı kurabiliriz. Mantarlar tamam. Bugün Gökhan Bey'le mutfaktaki çalışmamızı tamamladık. Şimdi sofrayı hazırlamak üzere mutfaktan ayrılıyoruz. Biraz sonra orada görüşmek üzere.
Biz hazırız.
Evet.
Değil mi? <laughs> Gelmek üzere herhalde, değil mi?
Sürprize hazırız artık. Sanırım gelir birazdan.
İyi güzel artık o zaman. Heyecanlı bekliyoruz. Gidelim o tarafta saklanalım o zaman.
Merhabalar.
Alışveriş mi yapacağız? Bu ne?
Sana bir sürprizim var.
Hayırdır? Ben alışveriş yapacağız diye geldim.
<laughs>
Ne oluyor?
Sadece alışveriş değil.
Ne oluyor hakikaten, bu ne ya? Bir şey mi yaptılar sana burada?
Mikrofon. <laughs> Yok, sana sürpriz hazırladık.
Ben de manav tarafına gidiyordum direkt.
Yok yok. Seni şimdi güzel bir yere götüreceğim.
Ne oluyor böyle? Çok şaşırdım.
<laughs>
<laughs> Bu ne böyle? <laughs> Hiç beklemezdim senden böyle bir şey.
Evet. Şimdi sürprize geldik.
<laughs> Bunları sen mi yaptın yoksa?
<laughs> Evet, ben yaptım ama tabii Elif Hanım da yardım etti.
Süper gözüküyor.
<laughs> Ben ona yardım ettim.
Merhaba. <laughs> Nasılsınız?
Çok güzel bir şeyler yapmışsınız. Şok oldum valla.
<laughs> Vallahi ben yapmadım.
<laughs>
Öpeyim talebemi de artık.
Evet, çok teşekkürler.
Ellerine sağlık. Evet.
<laughs>
Vallahi bence de çok güzel görünüyor.
Mükemmel yani böyle sofra.
Finger food yaptık böyle size. Hem yaza da uygun, televizyon karşısında yemeğe de uygun.
Atıştırmalık.
Alternatif kullanımları da anlattım zaten Gökhan Bey. Artık istediğiniz zaman mutfağa sokarsınız.
Çok güzel olmuş.
Size bir de küçük hediyemiz var.
Çok teşekkür ederiz.
Oo, oo.
Bu yaz için çok güzel bir sürahisi ve hem saklama kabı hem de piknik kabı.
Teşekkürler.
Artık bunları yapar yapar pikniğe gidersiniz.
Oo, evet.
<laughs>
Dışarıda, evet.
Sahada yürüyüş ederken
<laughs>
Bir de bu da kitabımız 44 Tabak Aşk. İçinde sizin için imzaladım.
Aa, çok teşekkür ederiz. Çok hoş.
Artık Gökhan Bey sayfayı söylersiniz. Sayfa 65'teki kuzuyu istiyorum falan.
<laughs> direkt şunu yapmanı istiyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Böylece bütün yemekleri evde tadabilirsiniz.
Çok incesiniz. Çok sağ olun.
Bunu da böyle bırakayım. Siz sofraya oturmadan ben vedalaşıyorum sizinle.
Teşekkürler. Tamam.
Siz keyfini çıkarın.
Çok teşekkürler.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bir takılırsanız kitapta da bir şey de ararsınız
Çok memnun olduk.
Teşekkür ederim.
beni.
Tabii muhakkak.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
The blues, that is a feeling.
Bugün 44 Tabak Aşk programında Doktor Gökhan Bey ile beraberdik. Eşi Sevcan Hanım'a harika bir atıştırmalık menü hazırladı. Bütün yaz boyunca farklı farklı kullanabileceği tarifler öğrendi. Siz de böyle güzel tarifler öğrenmek istiyorsanız, eşinize, sevgilinize sürpriz yapmak istiyorsanız bizi arayın. Hoşçakalın.